Zonguldak Spor'da üç Temmuz'da yapılacak olan olağanüstü genel kurul öncesinde sıkıntı büyüyor. Kulüp Başkanı Harun Demir aday olmayacağını açıkladı. Yönetime talip çıkılması için çağrıda bulundu. Kulüpte yaklaşık on beş yıldır hizmet eden basın sözcüsü Şükrü Öztürk de bir açıklama yaparak Harun Demir'in aday olmaması halinde kendisinin de hiçbir yönetimde yer almayacağını duyurdu. Öztürk gelinen son durum hakkında bilgi vererek iki bin on üç iki bin on dört sezonunda yönetimine girdiğim Zonguldak Spor camiasında iki şampiyonluk sevinci ve bir küme düşme üzüntüsü yaşadım. İyi ve kötü günlerimizin olduğu bu şanlı camiaya hizmet etmeyi bir onur olarak gördüm ve bugün itibariyle de zor bir süreçte sezona girmek için kongre tarihi gelmiştir. Geçen sezon Harun Demir önderliğinde kimilerine göre başarılı, kimilerine göre de başarısız bir sezon geçirdik. Ancak bilinmelidir ki sportif yarışmanın dışında kulübün mali disiplini yönünden de önemli işlere imza atılmıştır. Tesis ve altyapı konusunda çalışmalarımız olmuş. Bu çalışmaların bazıları bürokratik engellere takılsa da bazılarında hedefe ulaşılmıştır. Bu camia şimdiki adıyla Süper Lig görmüş bir camiadır. Şehrin moral kaynağıdır. Harun Demir Başkanımız aday olmadığı takdirde ben de şahsım olarak hiçbir oluşumun içinde olmayacağımı kamuoyuyla paylaşmak isterim. Yarın saat on yedide yapılacak olan kongremizin şehrimize, kulübümüze hayırlı olmasını dilerim. Saygılarımla dedi.